Herkese günaydın arkadaşlar. 7 ay önce evlendiğimizde Pelda'nın aldığı dünya kadar para verdiği bir tavamız vardı. Pankek tavası.
Dünya kadar para verdiğimi ucuz alıp insanlara...
7 aydır beni kandırıyordu. Her hafta sonu sana pankek yapacağım diyordu. Asla pankek yapmadı. 7 ay sonra ilk defa pankek yapacak. Bu anı ölümsüzleştirmek istedim. Bir de Selçuk abi şu an askerde olduğu için annesini yalnız bırakmamak için ona bugün sürpriz yapacağız. Pankek yapıp onlara gideceğiz. Ben çok merak ediyorum pankek nasıl bir şeymiş. Daha önce yedim ama Pelda'nın pankekini ilk defa yiyeceğim. <laughs> 7 aydır beni kandırıyor. <laughs> Kesinlikle yapmadı hiçbir zaman daha.
Arkadaşlar bir kere...
Tava daha yıkanmadı yani. <laughs>
Arkadaşlar bir kere kuru iftira. Niye? Çünkü beni Instagram'dan takip edenler gayet iyi biliyor ki bu tavayı tamı tamına bir ay önce aldırttım. Çünkü çok indirimdeydi. 143 lira 99 kuruştu. Bak fiyatını unutmuyorum.
Peki fırındaki diğer tavalar ne?
Onlar şişe fırın tavaları. Yaz reklam yardırdım bize şu an YouTube'da. <laughs> Neyse evet arkadaşlar ama haklı yani şöyle haklı. Bir ay önce aldım, yapacağım dedim, yapmadım. Ne yapayım, müsait olamadım. Ben sabah kalktım üşengeç bir insanım. Şimdi millet bana yardıracak niye bir şey yapmıyorsun falan diye. Niye böyle giriş yapıyorsun ki gerçekten ya?
Çünkü biz doğal bir aileyiz. Her şeyimizi olduğu gibi yansıtmaya çalışıyoruz.
Neyse arkadaşlar bugün annemin aslında abimsiz yapacağı ilk kahvaltı olacağı için onlar böyle yalnız hissetmesinler diye teyzemlerle konuştuk ve onlara bugün sürpriz yapacağız. İşte ben pankek yapacağım, teyzem börek yapacak, diğer teyzem de patates kızartacak diye böyle elimize bir şeyler götüreceğiz. Evin anahtarı da bende var bu arada. Hiç kapıyı bile çalmayacağız. Direkt kapıyı açacağız ve sürpriz diyerek onlara hiç böyle yorulmadan onlara mutlu hissedecekleri güzel bir kahvaltı masası kurmayı hedefliyoruz. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum.
Ben en çok pankeki merak ediyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi pankek yapacağım. Hem de tarifini de vermiş olayım sizlere yapmak isteyenler olursa eğer diye. Şimdi yapma aşamasına geçiyoruz. Annemlerle de bu bittikten sonra da annemlerle görüşmek üzere.
Flashing lights, dance with fire in the night I'm wired. Watch the time pass us by, is this feeling lying? Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins, flaming up desires. What am I supposed to do? 'Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution, hopeless solution.
Hopeless solution. You're a trip giving me hopeless solution. Hopeless solution. Yeah. Moving through all my feels, you're blurring out my vision. Watching your every smile like your television. In your eyes, I see myself, I'm falling. Make it make sense, it must be the temptation speaking. What am I supposed to do? 'Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution.
Arkadaşlar şu an annemlerin katına geldik. Teyzemler diğer asansördeler. Onlar da birazdan çıkacaklar. Birlikte bende anahtar var. Şimdi eve gideceğiz. <laughs> Kapının önündeyiz, bir türlü çıkamadık da. Bakalım şimdi gelmişler mi? Gelecekler birazdan. Daha gelmemişler. Onları bekleyeceğiz şimdi. Arkadaşlar şu an biz geldik, annemlerin katındayız. Teyzemler de diğer asansörle yukarıya çıkacaklar. Onları bekliyoruz şimdi. Ve birazdan anahtarla annemlere sürpriz.
Pankekimizi yaptık. İlk yaptığımız pankek inanılmaz güzel oldu. Şekil olarak var ya müthiş.
Dalga geçiyor.
Siyahlı beyazlı böyle. Damalı böyle. Çok iyi oldu maşallah. Bakalım tadını <laughs> beğenecekler mi?
İlk elin günahı olmaz, yapacak bir şey yok. Şimdi teyzemler gelsin, anahtarla içeriye gideceğiz ve onlara sürpriz yapacağız.
Sürpriz yapacağız.
Bakalım tepkileri nasıl olacak.
Açılacak zaten.
Evet, şu an teyzemler geldi. Gelin. <laughs> Çok da ses çıkartmayın. Evet, yavaşça gelin. Evet, teyzem börek yaptı. Sakin, teyze sakin. Işığa doğru geri girelim. Gel Hanif sen de. Evet, şimdi teyzem börek yaptı. Sen ne yaptın?
Bir şeyler aldım marketten.
Evet, her zamanki gibi teyzem bir şey yapmamış. <laughs> Evet, şimdi anahtarımız hep elimizde ve annemlere doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl şaşıracaklar bizi gördüklerinde. Tan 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 gidiyoruz.
Hadi kamerayı
Gücüm yetmez, tutsana.
Hırsız sanmasınlar bizi.
Biz geldik.
Hoş geldin. Sürpriz.
Sürpriz.
Ben kahvaltı yaptım, ondan sonra börek getiriyorum.
<laughs>
Vay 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 vay. Abi aratmışsınız ha.
Ama bir keyif çay yapacaktı. Bari börek de. Fırat ne haber?
Geçin geçin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk dayı. İyiyim, sen nasılsın?
Evet anne, şaşırdın mı?
Ha kızım valla şaşırdı.
Değil mi?
Ansızın aniden haber etmeden.
Evet anne, kızım da ilk defa pankek yaptı. Bakalım nasıl bir tadı oldu acaba? <laughs> Merakla tadını bekliyoruz şu an.
Kızın dedi. He.
Anneanne nasıl?
Oo Fırat, benim yatağıma mı çıktın?
He?
Hem de ne güzel.
Dediğine göre pankeki çok güzel yapmışsın.
Hep yandı.
Evet. Onun yüzünden.
Gerçekten.
Evet.
Biz pankek için bu kadar bekledik. Bilseydik yerdik.
Yok yok, güzeldi güzeldi. Ha, ışık buradanmış. Neyse dur şuradan durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi girdik ama anneannemi daha görmedik. Şu an mutfaktayız.
Abiyle konuştu.
Aa öyle mi?
Abi az önce aradım.
Ha. Şimdi geldik. Börekleri falan koyacağız. Anneannemi daha görmedik. Bir anneannemin yanına doğru gideceğiz. Bakalım bizim sürprizimize şaşırmış mı? Nasıl tepki verecek? Gidiyoruz. Bakalım. Evet anneanne. Anneanne, biz teyzelerle birlikte size sürpriz yaptık bugün kahvaltıya. Yani abi dün gitti ya askere.
He.
Dedik işte bu sabah siz tek kalmayın. Biz de gelelim sizin yanınıza.
He. Hoş gelmişsiniz.
İyi yaptık mı?
Valla çok iyi etmişsiniz. Beni mutlu ettiniz.
Sizi yalnız bırakmadık.
Valla ben çok sevindim.
Vallahi biz de... Ha.
Hepinizi bir arada gördüğüm için.
Değil mi?
Allah ayırmasın.
Amin amin.
Amin, amin, amin.
Pelda pankek yaptı anneanne.
Güzelse not vereceğim.
He. <laughs> Bakalım inşallah beğenirsin. İlk defa yaptı bana öyle.
<laughs> İnşallah, inşallah. İlk defa yapmışsa, güzel gelmemişse de normaldir.
He.
Yine not vereceğim.
Değil mi? He.
Tabii.
İnşallah güzeldir ya.
Bu bilenler, alışanlar anaların karnında öğrenmediler.
Tabii doğru.
Ya.
Aynen.
Evet. Herkes keşke anneannem gibi olsun. Hanifi gibi olmayın arkadaşlar. Hanifi resmen ilkinde güzel olmasını bekliyor ama yok. Bu arada evin anahtarı da bende, biliyorsun. Bu evin anahtarı var bende. Bak ev anahtarla girdim.
Vallahi.
Evet. <laughs> Aynen.
Vallahi iyidir.
Şimdi gidelim anneme artık kahvaltıya yardım edelim. Kahvaltı sofrasını tekrardan kamerayı açarım.
Hopeless solution.
Evet anneanne, yedin, nasıl tadı sence?
Çok yumuşak, dişlerime göre.
Valla. Değil mi? Tam sana göre.
Ellerin sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi gerçek yorumunu yapan anne. <laughs> Biraz yapmacık oldu.
Vallahi çok güzel.
Valla.
Vallahi.
Ha. Nesini beğendin?
Yumuşak olduğu için. Yani her şey güzel olmasa da yumuşaktır.
Hı hı. He.
Dişlerime göredir.
Valla.
Vallahi çok güzel.
Bir de anneanne oradan balı da üzerine koyarsan çok daha güzel olacak.
Ben öyle yaptım.
He.
Tabii.
İyi. Anneannemden tam puan aldık. Bakalım diğerleri nasıl yorumlar yapacak. Neyse, önemli olan sensin anneanne. Boş ver.
Tabii tabii ben onu söyleyeceğim.
Değil mi?
Önemli olan benim.
<laughs> Aynen.
Ona benim.
<laughs> Aynen.
Mütevaziyim de. <laughs>
<laughs> Evet artık benim de bir kahvaltı yapma zamanım geldi. Hanifi'ye bakar mısınız? Oturmuş saatlerdir kahvaltı yapıyor. Hiç demiyor gel Pelda'yı kahvaltı yap diye.
Sen bunu nereye koydun böyle yumuşak gelmiş?
Ne koydum anneanne sayayım. Yumurta.
Söyle sevgimi koydum o.
He?
Bak anne biliyor ya bu işi. Gerçekten annem biliyor bu işi. Ben sayacaktım çünkü.
Söyle ana ben sevgimi koydum, sevgimi bıraktım, sevgimi.
Evet anne, ben senin için sevgimi kattım içine o yüzden.
O yeter.
Değil mi? <laughs> Ama gerçek tarifi de vereyim.
Demedin ya.
Şeker, yumurta, un, ondan sonra vanilya, bir
Bekledin mi ha?
Şeker de.
de kabartma tozu.
Bir de değil.
Tam ölçüsünde koydum anneanne, fazla gelmesin diye.
Orada bir şey eksik yoktur.
Arkadaşlar çok zor şartlar altında video çekiyoruz. Şuna bakar mısınız? <laughs> Evet, kapanışı yapıyoruz. Biz bugün saat 12'de gelmiştik. Tabii ki sürpriz yapmaya ama sonrasında kapanış yapmayı unuttuk. Şimdi gitmeden önce dedik ki anneannemin bak nasıl uykusu gelmiş artık yani. <laughs> Uyku modundayken kadının yanında ben bir kapanışı yapalım dedik. Eğer ki telefonu kırmadan...
Bir tane orada pişiyor, bir tane de burada pişiyor.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlara yazın ki kendimizi düzeltelim. Ve bizi takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın. Ne yapsınlar anneanne?
Takip etsinler, bizi hep izlesinler,
Heh.
Abone olsunlar.
Hı hı.
abone olsunlar.
Evet anne.
Desteklerinizi esirgemeyin.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Anneanne pankek yorumunu almadın.
Ha evet, hani geç almıştım ama hani ben pankek yapmıştım ya anneanne. Yuvarlak. Hani sen bal sürdün, üzerine yedin.
He, he.
Nasıl, güzel miydi?
Çok güzeldi vallahi.
Valla.
Vallahi hep yumuşaktı dişime göre.
He. Değil mi?
He. Ama bunu bana vermediler.
Tamam. Değil mi? Dur.
Ben sana bir gün yedim.
Dur ben o zaman.
Diyecek ki ben de haftalık getirmiş.
Vallahi sana dün bana verdi.
Ana zaten yok zaten.
Bunu vermedi. Yoktu.
Dün kahvaltıda herkes yedi.
Arkadaşlar biz aslında kapanışı yapmayı unuttuk. <laughs>
Yalanımız ortaya çıktı.
Aynen. Biz o gün kapanışı yapmayı unuttuk. Biz bugün bir daha geldik. Aynı kıyafetlerle.
Vallahi çok yumuşaktı.
<laughs> Anne.
Sen dedim ben <laughs> ama Ferda ben de çok yapmıştım.
Evet, çok güzel bir video çıktı ortaya kızım. Kapanış mıydı? Yeni çekilen bir video muydu?
Şimdi şöyle oldu. Biz normalde pankeki dün getirmiştik değil mi?
He.
Ama biz videonun kapanışını yapmayı unuttuk.
He.
Pelda yine çok sevdiği kıyafetleri giydi. Dedi ki videoyu dün çekmişiz gibi bir hava katalım.
He. He.
Ama sen... <laughs>
Olsun olsun.
Yalanımız ortaya çıktı. <laughs> Neyse arkadaşlar, önemli olan videonun böyle kapanış halini sizlere göstermekti.
Tabii tabii.
Bu şekilde kapanışımızı yapıyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Eğer ki bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.